Selam gençler ve kendini genç hissedenler, ben Baha. Arkadaşlar bugün Niyazi kardeşimizin hesabını inceliyoruz. Öncelikle hesabını incelememe izin verdiğin için teşekkür ediyorum. Sürekli benden hatalı hesap, hatalı hesap, hatalı hesap istiyordunuz. Alın buyurun arkadaşlar, size hatalı hesap. Hesabımız, önce VIP'den bakalım. Arkadaşlar hesabımız bayağıdır uyumuş bir hesap. 10 gündür falan uyanmış. Uyanmışken abi dedi, kardeşim dedi, benim hatalarımdan bahset dedi. Ben bir süredir oyunu bırakmıştım. Hatalı oynadım. Bayağı kötü bir durumda hesabım dedi. Gördüğünüz gibi hesabımız 2022 yılında kurulmuş. 300 gün falan oynanmış. Sonra uyutulmuş. Tekrardan aktif edilmiş bir hesap. Öncelikle şunu söylemem gerek. Hesabınızın eğer durumu gerçekten kötüyse, örnek veriyorum, hesabınız T5 değilse, ekipmanınız yoksa, birikiminiz yoksa, bıraktıktan sonra yeniden başladığınızda arkadaşlar gidin jump yapın, yeni bir krallıkta başlayın, yeni oyun oynayın. Çünkü bu hesaplar ne yazık ki fetih sezonuna uygun olmayan hesaplar. Hani gördüğünüz gibi zaten incelediğimizde de demek istediğimi anlayacaksınız. Hesabımızın tam gününü bilmiyorum. Hani ondan dolayı ben buna kaç günlük hesap diyelim. Neyse, buna kaç günlük olduğuna bakmayız. Direkt siz oradan hesaplarsınız. Hesabımız VIP 12. VIP konusunda bayağı geri kalmış. Minimum 14 olması gerekiyordu bu güce. Bu profile göre ID'ye de bakalım. 131 ile başlıyor. Bayağı gerçekten eski hesap. Nereden baksanız 1000 günlük, hani 900 bin günlük bir hesap. Hesabımız 37 milyon gücünde. 55 milyon birleş puanı var. Gerçekten 55 milyon çok düşük bir rakam. Hani KVK1 ve KVK2'de sadece savaşsan zaten bu 200 milyon olurdu. Daha fazla bilgiden baktığımızda en yüksek 45 milyona çıkmış. 3,5 milyon bir ölü vermiş. Büyük ihtimal bu hesap uyuyacağı zaman bunu sıfırlamışlar. Yani hesabın profili kötü. Onu bir söylemem gerek. Zaten uyumuş hesap olduğundan bahsettik.
Sen benim geceleri uyuduğumu mu zannediyorsun Memati?
Hani Zenit falan vesaire beklemiyorum ama yine de hani konsept olarak bakalım, belki alacakaranlık falan çıkar diye, o da yok ne yazık ki. O zaman bir kıta durumumuz ne durumda? 245K bir piyade, 77K süvari, 86K bir okçu var. Arkadaşlar T4 mancınık, eğer mancınık kıtanız yoksa basmayın. Mancınık kıtası oynamayacaksınız. Bunu basarsanız eğer hani sıfırlamada vesaire hani çok fazla farm killer var. Çok fazla zayiat verirsiniz. O yüzden T1 olabildiğince üretin. Çünkü ilk başta hastaneyi kuşatmalar dolduruyor. Ne kadar çok varsa o kadar problem yaratır.
Bir de maliyeti de yüksek. Hani boştan yere onlarla çantanızı doldurmanıza gerek yok. İstatistiklere baktığımızda güzel bir hızlandırma var diyemem. Çünkü bu hesap gerçekten benim hesabımdan bile yaşlı. Bu hesabın farm hesapları var mı? İlk başta onu bir kontrol edelim. Var ama hepsi farklı krallıklarda. Ondan kaynaklı çantayı patlatmış. Kanka onları buraya getir. Bu krallıkta oyna onlarla. Çünkü bu kaynak sana yetmez. Hani T5'e gideceksin zaten. Ama önce ben VIP tavsiye ederim. Hani hesabın gerçekten geri kalmış. Hızlandırmalara baktığımızda 282 gün bir genel hızlandırmamız var. 22 gün bir eğitim var. 90 gün bir inşaat mevcut. Hızlandırma olarak da bir tık kötü. Hani elinde varsa boşluk, müsaitliğin varsa jump atmanı öneririm. Bu hesabı da ileride şey olarak kullanırsın. Farm olarak kullanırsın. Rezervelerde ne yazık ki kalmamış pek fazla. Güçlendirmeler, genişletmeler güzel. Buradan diğerlere baktığımızda bu hesapta kaç tane kafamız var? Kafamız 21 tane. O zaman bakalım bu hesabımızda nelere kafa basılmış, nerelerde hata yapılmış hep birlikte inceleyelim. Şöyle bir önce güç olarak en yükseğe bakalım. İlk başta ben şunlara bakmak istiyorum. Bu hesap Çağ'a kafa basmış mı? Çağ'a baktığımızda
Allah kurtarsın. Allah kurtarsın kardeşim.
180 tane sandıktan vesaire gelmiş, 10 tane kafa basmış. Neden? Mesela bu çok büyük bir hata. Hadi piyade oynadı diyelim. Richard'ımıza bakalım. Richard'ımıza 73 tane kafa almış, 77 tane kafa basmış. Neden? Yani çok fazla boştan kafa, yani şu an 87 tane kafa boşa gitmiş. Martel'imiz ne durumda?
Yeter lan yeter!
Martel'imizde de 53 tane kafa basılmış. Hani 77, 80, 130 tane kafamız boşa gitti. Hani 130 tane kafayı direkt Alex'e de basabilirdim. Buna ne kadar bastım merak ediyorum. 130, 186 kafa boşta. Acaba Saladin'e falan da bastım mı? Ya da Mehmet'e falan. Çok merak ettim. İyi bari Mehmet'e basmamışsın. Elcit. İyi, Elcit'e basılmamış. Böyle Pirus'a bakalım. İyi, bunlara basılmamış. Saladin'e de bakalım. Allah'a şükür bunlara basmamışsın. Gerçekten tebrik ediyorum. YSG 80, bir 300'e yakın kafa ne yazık ki boşa gitmiş. Gerçekten. Hani hepsini toplasan bir tane komutanı fullerdin. Bunların hepsinde de çark oynamışsın. Louis Ch'miz nasıl 5-5-3-5. Hani bu güzel. Fullenir.
Yani çok bir kafası kalmamış. Ne kadar kalmış? 80, 80, 160, 140 diyebiliriz. Burada ekipman olarak bir şey var mı? Yok. Bunlarda ekipman vesaire var mı? Kanka şunları artık bozabilirsin. Bunlar senin hiçbir işini görmez. Hani zaten ana kıtanda adam akıllı ekipmanın yok. Bunları boz. Ana kıtana git, kaskını yap. Sonra git silahını yap. Bir kıtanı güçlendir. Hani geri kalmış bayağı. Teçhizatlara bakarsak teçhizatlar da bayağı dandirik kalmış. Ama çok fazla uymuş bir hesap. Ondan kaynaklı hani kanka ben senin yerinde olsam bu oyuna yeniden başlardım. Hani ne kadar yapılabilecek hata varsa bu hesapta hepsini yapmışsın. Artık hatalarından ders çıkartıp yeni bir hesap kasıp yeni bir krallıkta güzel bir şekilde oynayabilirsin. Acaba Kleopatra'ya falan kafa bastın mı? İyi, bunlara basmamışsın. Kleopatra nerede? Buna da basmamışsındır diye düşünüyorum. İyi bari. Sen mesela gidip işte şöyle genel olarak bakalım Mulan'a falan, Jules Caesar. İyi. O kadar da şey yapmamışsın. Bunlara basmamışsın. O yüzden sevindim. Dediğim gibi kanka bu hesaptan çok zor adam olur. Ondan kaynaklı ben senin yerinde olsam jump yapardım. Hani çünkü kafa olarak bayağı geridesin. Komutan olarak bayağı geridesin. Ekipman olarak bayağı geridesin. Teçhizat olarak bayağı geridesin. Hani bu hesabı adam etmekle uğraşmaktan sıkılacaksın. Ondan kaynaklı yeni hesap aç. KVK 2, KVK 3, KVK 4 artık eski hesaplar gelemiyor. Sen fetih sezonuna geçene kadar yeni krallıklarla, yeni hesaplarla savaşıyorsun. Eski hani örnek veriyorum 5000 günlük şey 4000 3000 günlük hesaplar geliyordu böyle 10B KP'li sağlam full kritik ekipmanlı, işte Cengiz'i full, Paladin'i full, Alex'i full, Konstantin'i full, aklına sayabilecek tüm KVK 2 komutanları full. Artık öyle bir şey yok. Bırak bu hesabı. Yeni bir krallıkta güzel bir şekilde jump yaparak yeniden başla. Çünkü oyundan sıkılacaksın ya. Savaşamayacaksın. Gelecekler senin bu hesabını alanda darma duman edecekler. Malamar olacak. Şuna bak kanka Allah aşkına. Yani tamam ekipmanlar hani nispeten idare eder ama bunun arkasında daha komutanını yapamamışsın. Bunun daha teçhizatı yok. Çantan yok. Hızlandırman yok. Hani bayağı geridesin. En büyük olay da askerin yok. Hani dediğim gibi git jump'ını yap. Sıfırdan başla. Şöyle bir gelelim buraya. Burada nelere gitmişsin? Bunların hepsi 9, güzel. Hani jump yaparsın. Bu hesabı da günlük gelirsin. Eksiklerini tamamlarsın. İleriye dönük düzeltebileceğin bir hesap olmuş olur. Hem oyundan soğumazsın. Oyundan bir bağlantın kesilmez. Hem de bu hesaba da günlük girersin. Hani birkaç saatini ayırırsın ama main hesabına girersin. Bunu da günlük görevleri yaparsın. Zaten bu hesap alan o adam olana kadar diğer hesap buna yetişir. Öyle diyeyim sana. Hani bayağı geride kalmış. Bunun mesela şeylerine de bakalım. Nerede? Hisarımız 23. Buna büyük ihtimal cevher basılmış.
Okçu Kulesi'nin gözetleme kulesine de cevher basılmış. Bu da 25 olacak. Şöyle baktığımızda hesapta aynen cevher basılmış. Cevher olarak da geri bak. VIP olarak gerisin. Komutan olarak gerisin. Ekipman olarak gerisin. Teçhizat olarak gerisin. Çanta olarak gerisin. Kaynak olarak gerisin. Yani her konuda gerisin. Şu an bu hesap hangi krallıkta? Ona da bir bakalım. Şöyle hesabımız. Arkadaşlar hesabımız 3514 günlük, 3514 krallığında 298 yaşında bir krallık. Hani şöyle bir sıralamaya bakalım. Belki bu krallıktakiler de kötü oyunculardır. Hani yok kanka baksana 105. sıradasın. Hani büyük ihtimal bunların VIP'si, ekipmanı falan her şey senden geridedir. Zaten arkadaşımız da dedi. Ben hatalarımı biliyorum ama hatalarımı senden duyup nasıl bir yol izlemem gerektiğini hani bir görüş olarak anlat dedi. Ondan dolayı ben fikirlerimi anlattım. Bu hesabı da oynayabilirsin. Bu hesaba da devam edebilirsin. Artık orası sana kalmış. Ben sadece fikrimi söyledim ama bu hesabı adam etmek uzun sürer. Arkadaşlar sizlerin de hesaplarınızı bu serimize dahil etmek istiyorsanız Instagram üzerinden ya da Discord üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz. Instagram ya da Discord, YouTube. Zaten bütün her şeyin adı Baha GRS. Yani adım soyadım Baha Görüş. <laughs> Buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle esen kalın.